Merhabalar sevgili Kova burçları. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlar 1 Temmuz'a kadar Kova burçlarını neler bekliyor? Bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Canlarım. Yani böyle seviyoruz işte, ne yapalım? Tarot bakmayı seviyoruz. Tarot izlemeyi seviyoruz. Ondan sonra mesela ben şahsen arkadaşlar televizyon izlemekten hiç haz etmiyorum, yani hiç hoşlanmıyorum. Mümkün olduğu kadar da izlemiyorum, öyle söyleyeyim. Hani bu bilinçli yaptığım bir şey değil. Ciddi anlamda kendimi uzak tutmaya çalışıyorum. Haberler olsun, işte bazı programlar olsun. Direkt böyle empatik bir insan olduğum için beni çökerten bir durum, öyle söyleyeyim. Hani bana iyi gelmediğini düşünüyorum. Daha çok onun için kendi ilgi alanlarıma yönelik kitaplar okuyorum. Videolar izliyorum. Bazen işte sevdiğim arkadaşlarım var. Ondan sonra bakımına güvendiğim arkadaşlarım var. Onları takip ediyorum. Bazı da bu astrolog arkadaşlarım var. Samimi bir şekilde onları da takip ediyorum arkadaşlar. Ayrıca canlı yayınları falan da katılıyorum, öyle söyleyeyim. Ondan sonra yani bu şey gibi düşün. Hani insanın bir ilgi alanı vardır. Hani böyle seviyorum yani, anlatabildim mi? Böyle çok seviyorum yani. Onun için özellikle astrolojiyle ilgili arkadaşlar bir şey oldu mu ben oradayım yani, öyle söyleyeyim size. <laughs> Çünkü ciddi anlamda ben bunların yani nasıl söylesem yani kimi insan mesela matematik sever, matematik profesörüdür. O konulara eğilim gösterir mesela. Ama benim şeyim bu, yani ilgi alanım bu. Anlatabildim mi? Onun için de heyecan duyuyorum yani bunları seyrederken. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani onun için bu işlere girdik. Anlıyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Vallahi. Şimdi sevdiğim arkadaşlarım da var. Oradan da buradan da onlara selam söylüyorum. Özellikle bazen canlı yayınlarına katıldığım arkadaşlarım filan da oluyor. Ondan sonra işte öyle yani arkadaşlar. Neyse, gelelim açılımımıza. Şimdi başlıyorum sevgili kova burçları. Burada şimdi can kurtaran kartını vermiş. Can kurtaran kartı nedir arkadaşlar? Burada herhangi bir kriz anında başkalarına güç ve destek vermek, ödül beklemeden sevgiye dayanarak hareket etmek.
Tabi burada arkadaşlar kurtarılan kişiye kendine muhtaç etmek amaçlı olmaması gerekiyor. Yani burada bir yardım yapıldığı zaman karşılık beklemeden sevgiye dayanarak yapılan bir şekilde hareket edilmesi gereken bir durum var. Şimdi bu ne ile ilgili onu söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar hobiler. Bu nedir? Burada kendi ilgi alanlarınızla alakalı. Şimdi mesela diyelim ki hobileriniz nedir? Sizi endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Yani arkadaşlar bir yol haritası oluşturun ve hayatınıza hobileri dahil edin dedi. Şimdi benim anladığım burada arkadaşlar siz birilerine yardım edeceksiniz. Destek vereceksiniz. Burada sevgiye dayanarak yapacağınız aynı zamanda kendi hobilerinizin de işin içerisinde tutabilirsiniz. Mesela diyelim ki bizim nasıl arkadaşlar işte tamamen sevgi enerjisinde bizi arayan arkadaşlarımızla beraber, benim kolektifimle beraber ki hepsi arkadaşım çok mesela nasıl söylesem yeri geliyor dertleşiyoruz, yeri geliyor hepsinin bir takım işte şeylerini biliyorum. Aynı o şekilde kendi hobilerinizi de kullanarak burada sanki hem de birilerine yardım edebilme potansiyelinizin yüksek olduğunu görüyorum. Ve burada bunu yaparak istediğin her şeye aslında erişebileceğini farkına varmanız gerekiyor. Burada hayatını köklerine kadar incele, sana zarar veren her şeyi bırak. Yani burada daha çok böyle <clears throat> arkadaşlar size zarar veren eski belki çocukluk zamanlarından beri gelen bir takım negatif duygu düşünceler olabilir. Yaptığım mesela belli bir davranış şekli vardır bununla alakalı. Belki bunları da bırakmanız gerekiyor. Belki bunlar size zarar veriyor. Bunları yaparak arkadaşlar hani bunları bırakıp sonra hayatla ilgili kendi ilgi alanlarına yönelmen gerektiğini, bu ilgi alanlarının da insanlara yardım edebilme durumunun da bir arada iç içe geçmiş bir versiyon olursa burada senin başarılı olabileceğini, hayatla ilgili birçok şeye bu yönü kullanırsan başarıya ulaşabileceğini söyledi sevgili arkadaşlar.
Şimdi burada nasıl söylesem birazcık sanki sevgiyle alakalı, hani duygusal hayatla ilgili olarak. Önce burçları sayayım. Akrep burcu arkadaşlar, su grubu etkisi var ön planda. Geri kalan planda her burç var ama daha çok böyle akrep ve su grubu etkili. Yani akrep, yengeç, balık etkili kova burçları olabilir aramızda. Ya da burada hayatınızda birisi vardır, su grubuna dahildir. Böyle de olabilir arkadaşlar. Ha bir de ikizler, terazi, kova etkisi çok yoğun miktarda olabilir. Şimdi burada duygusal hayatla alakalı arkadaşlar ya sizin birisine ya siz birisine gitmek istiyorsunuz ya da birisi size gelmek istiyor olabilir. Hani bir şeyler başlasın, duygusal hayatla ilgili bazı ilerlemeler olsun. Daha duygusal olabileceğiniz bir zaman olduğunu görüyorum. Hayatınızda aşk, romantizm, keyifli zamanlar, küslükler varsa barışmak, maddi kazançla ilgili güzel gelişmeler olması olasılığı yüksek. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu ama neyle alakalı? Şimdi burada internet olabilir, sosyal medya olabilir. Şu anki yaptığınız davranış şeklinden ya da diyelim ki bir yolda gidiyorsunuz. Hep aynı şeyi yapıyorsunuz ama hep aynı tutumları sergiliyorsunuz. Artık sanki hem duygusal hayatta hem de maddiyatla ilgili konularda farklı bir yol tercih etme yöntemini seçecek olabilirsiniz. Burada biraz sıkıntılar çekilmiş olabilir bu konularda geçtiğimiz süreler içinde. Daha olumlu bir yöne doğru gidebilmek için farklı bir yol tercih edebileceğinizi, yeniliklere doğru atacağınız bir takım yeni adımlar olabilir. Evet. Çünkü burada arkadaşlar birazcık görev bilinciyle hareket etmek istiyorsunuz. Yani diyelim ki bir yola doğru gireceksiniz. Bu bir görev bilinci içerisinde diyeceksiniz ki hani bunca zamandır ben bir yol tercih ettim. Bu yol bana belki çok iyi gelmedi. Artık farklı bir yol, farklı bir yöntem tercih ediyorum diye diyecek olabilirsiniz arkadaşlar. Ama güzelliklerin geleceğini görüyorum işin açıkçası. Yani hayatınıza girecek güzel gelişmeler <clears throat> olabilme ihtimali yüksek. Özellikle maddi kazançlar ve duygusal hayatla ilgili. Belki de hayatınıza girecek, dediğim gibi akrep, balık, yengeç burcunda su grubu elementinde bir kişinin de olabilme ihtimali var. Diyelim ki bu kişiyle internet aracılığıyla tanışacak olabilirsiniz. Sosyal medya, internet, sosyal ağ bağlantıları gibi bir durumla da tanışacak olabilme ihtimaliniz mevcut arkadaşlar. Burada şimdi bir takım ikilemleriniz var. Bu neyle alakalı? Hem maddiyat olarak hem de belki duygusal hayat olabilir. Ya da çevrenizde bulunan birileriyle çok da iyi anlaşamıyor olabilirsiniz. Belki de kendinizle de iyi anlaşamıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum da olabilir. Burada birazcık hani ikilemlerinizin olması ve biraz böyle dağılmış hayatınızı toplamak için aklınızı kullanarak hareket etmek istediğinizi, gerekli kişilere de gerekirse mesafe koymak istediğiniz bir süreçte olacağınızı, bu mesafe koymak anlaşamadığınız, rahatsız olduğunuz, size iyi gelmeyen kişiler, durumlar olabilir mesela. Bunlarla aranıza biraz mesafe koyma isteği içerisine girecek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki artık ben duygularımla hareket etmek istiyorum. İşte bunun için mücadele edip, hani bir savaşa giderken mücadele etmek olur ya, aynı o şekilde hani dikkatli davranmaya çalışacağım. Hayatımla ilgili de hani mücadele edeceğim. Burada ama şimdi neyle de mücadele edeceksiniz onu da söyleyeyim. Planlı hareket ederek, bir şeylere kafada muhakeme ederek, artık böyle hem adaletli ilişkiler, hani bana adil olacak ilişkiler, hem de kendimin adil olacağı orta noktada bulaşabileceğimiz ilişkilere doğru. Bu gerek aşk hayatıyla alakalı, gerek de kendi hayatınızla alakalı. Yalnız arkadaşlar burada maddiyatla ilgili işte birazcık dengesizlikler, birazcık belirsizlikler olabilir. Bununla da alakalı mücadele etme isteği içerisinde olduğunuzu görüyorum. Yani sanki burada daha çok arkadaşlar biraz maddiyatla ilgili daha çok biraz hayatınızda bir takım belirsizlikler olabilir. Burada planlı hareket etmeniz gerektiğini, <clears throat> ileriyi düşünerek atacağınız adımları atmanız gerektiğini, görüyorum. Ne kimseye haksızlık etmeniz gerekiyor ne de kimsenin size haksızlık etmesine izin vermeniz gereken bir süreçte olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Burada nasıl söylesem, bir şeylerle ilgili uğraşmak, daha çok maddiyat. Buna dikkat edin, öyle söyleyeyim. Burada maddiyatla alakalı tam da kendinizi derleyip toplamaya çalışırken size gelecek olan iletişimlere, haberleşmelere dikkat edin. Veya sağlıkla alakalı konular. Yani sağlığınızda herhangi bir bozukluk varsa, öyle söyleyeyim. Ondan sonra düzeltilmesi gereken bir durum varsa, bununla ilgili de önem vermeniz gereken bir süreçtesiniz. Yani burada sizin için en önemli şey size söylenen herhangi bir yalan, arkadan iş çevirme, kandırılma. Özellikle bu kandırılma mevzuları iletişim, haberleşme ile alakalı olabilir. Bu 1 Temmuz'a kadar. Buna dikkat edin. Hani kandırılmamaya, maddi açıdan kandırılmamaya. Bir de burada sağlıkla ilgili ilgilenmediğiniz konular varsa arkadaşlar, bununla da kendinizi kandırmayıp belki bu düzeltmeleri yapmaya. Anlatabildim mi? Böyle bir mevzu var arkadaşlar. Evet. Şimdi başka ne görüyorum? Evet, bakıyorum, bakıyorum. Şimdi hayatla ilgili amaçlarınız, hedefleriniz var. Bununla alakalı bir takım planlamalar. Hani planlayarak hayata dair atılacak adımları. Burada canlarım şöyle söyleyeyim. Ya bir yollar, yolculuklar, şehir dışı, yurt dışı mesafesiyle alakalı mevzular ya da burada bir takım planlarınız var. Planlayarak bir hedefe doğru ilerleyeceksiniz. Ama burada dikkat edin, engellemek için, sizi engellemek için hani burada önünüze çıkacak bir takım, dediğim gibi yalan kandırılma mevzularından dolayı bir hedefinizi, bir işinizi ya da bir yolculukla alakalı mevzuyu yapamayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir mevzu verdi. Bilginiz olsun. Yani burada bir kandırılmamaya dikkat edin. Bir şey olma ihtimali var.
Burada önümüzdeki süreçte daha çok böyle aşk, romantizm, işte küs olduğunuz kişilerle barışmak, maddi kazançlar, daha böyle güzellik olabilir. Hani güzel şeyler hayatımda olmasını istediğiniz güzelliklere doğru planlı hareket ederek, ileriyi düşünerek arkadaşlar. Bir de burada hani iyi mi değil mi, doğru mu değil mi? Hani bunları kafada mahkeme edip o şekilde ilerlemeler yapacağınızı görüyorum. İletişim, haberleşme, araştırma, belki stalklama olabilir, sağlıkla alakalı konular birazcık ön planda olacak olabilir. Şimdi burada bir rehber kartını verdi arkadaşlar. Bir de burada içsel hayata odaklanmak için tek başına olma arayışı kişisel yaratıcılığa hizmet eder. Evet. Yani burada daha çok maddi kazancı ön plana koymadan arkadaşlar. Burada aslında ruhunuza göre, doğanıza göre ilerlemeniz gerektiğini, gerekirse belki birilerinden burada bir yardım almanız gerektiğini, bir rehberlik niyetinde olabilir. Bu arkadaşlar nasıl söylesem, bu rehberlik nedir? Spiritüel anlamda bir rehber olabilir. Ondan sonra sizi yönlendirecek bir, ne bileyim, sağlık uzmanı olur, avukat olur. Anlatabildim mi? Burada böyle bir durum olabilme ihtimali var. Ondan sonra ya da siz burada daha çok arkadaşlar <clears throat> yaşamdaki ve içinizdeki daha çok içinizdeki ilahi varlığın doğasına doğru yönelik hareket etmeniz gerekiyor. Yani iç sesinize, içinizdeki size sunulan rehberliğe dikkat etmeniz gerekiyor. Daha ruhsal, anlatabildim mi? Hareket etmeniz gerekiyor. Daha çok içsel hayatınıza odaklanıp burada bir şekilde kendinizi acaba ben ne istiyorum diye aydınlatmak olabilir. Kişisel yaratıcılığınızı geliştirmek için belki de bir müddet yalnız olmanız gerekiyor olabilir arkadaşlar. Şimdi bunu yaparken Hani şimdiye kadar diyelim ki çok mantıklı hareket ettiniz. İşte çevreye mesafe koydunuz, mantıklı hareket ettiniz, edeceksiniz ya da. Ama burada arkadaşlar bunu bitirip, yani bunun olmaması gerekiyor. Daha çok böyle ruha yönelik hareket etmeniz gerekiyor. Zaten neyi seçmeniz gerektiği konusunda ilahi sistem burada size bir takım ufak tefek mesajlar yollayarak sizi yönlendirebilme ihtimali yüksek. Bazılarınız arkadaşlar bunu yaptığınız takdirde belki de hayatınıza girebilecek bir ruh eşi gibi bir durum olabilme ihtimali var. Evet, ama burada özellikle arkadaşlar hem kendinizle mücadelenizi bitirmek hem de çevreyle mücadelenizi bitirmeniz gereken, daha çok kendinize yönelmeniz gereken bir süreçte olacağınızı görüyorum. Burada nasıl söylesem, maddiyat ve evlilik, maddiyat ve ilişkiler bir görüş olabilir. Mesela diyelim ki bir hayat görüşü olabilir. Ondan sonra varsa şimdiye kadar mesela evlilikle alakalı konular, bir görüşü benimsemediniz mesela duygusal hayatla ilgili ya da burada dediğim gibi bir takım belirsizlikler sizi engelliyor olabilir hayatınızda. Yani diyelim ki bir ilişkiye başlayacaksınız. Belki ruh eşinizi bulacaksınız. Belki de nasıl söylesem belli bir görüşü benimseyip o yolda şimdiye kadar hareket ettiniz. Bu da sizde birazcık hem maddi belirsizlikler hem de hayatla ilgili böyle birazcık hayal dünyasında yaşamak, belirsizlikler sizi engellemiş olabilir. Burada daha çok ruhsal, daha çok böyle maneviyat ve içinize yönelerek hareket etmek istediğinizi görüyorum. Doğru yolu bulabilmek için bir şekilde önünüze çıkacak mesajlar olacak dedi. Bunları takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Anladım bu. Şimdiye kadar belirsizlikler olduysa arkadaşlar hayatınızda hem maddi hem de manevi. Dediğim gibi burada daha çok kendi ilgi alanlarınıza yönelip hem de sosyal hani insanlara yardım edecek bir takım işlerde var olabilme ihtimaliniz ve bu işlerde yükselip istediğiniz şeylere ulaşabilme ihtimaliniz yüksek. Yani siz burada bir başarıya ulaşacaksınız ama Bunu ne yaparak ulaşacaksınız arkadaşlar? Bu başarıya ulaşacağınız hem maddi hem duygusal hayatta başkalarına güç ve destek vererek, karşılık beklemeden tamamen sevgiye dayanarak, sevdiğiniz işleri ya da ilgi alanlarınızı yaparak her şeyi hayatınıza güzel şeyleri çekebileceğinizi görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi burada bazı ikilemleriniz olduysa bile, hani çok mücadeleli bir dönem yaşadıysanız dahi planlı hareket ederek burada hayatınızla ilgili güzel gelişmeleri elde edebilme potansiyeliniz çok yüksek. İletişim ve haberleşme, dediğim gibi internet mevzularıyla alakalı olabilir konular daha çok aktif olacak. Gördüğüm bu canlarım. O zaman diyorum ki maddiyatla ilgili kova burçlarını ne bekliyor? Evet, 1 Temmuz'a kadar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada özellikle severek yaptığınız bir toplum, topluluk, şimdi maddiyat birliği daha çok burada birçok insanın birlik olarak yaptığı bir iş olabilir. Burada daha çok belki bazılarınız aileyle birlik içerisinde bir iş yapıyorsanız, belki bu işe severek başladıysanız, ondan sonra burada da herkesin bir takım kazançlarının olabileceği bir iş söz konusu ise bu durumdan belki bazılarınız arkadaşlar, yani ben diyelim ki diyorsunuz ki ben bir işe başladım, topluluklar var, maddiyatla alakalı bir birlik. Bu şey olabilir, atıyorum diyelim ki severek başladınız, bir fabrikaya girdiniz mesela. Yani en basit örnek olarak söylüyorum. Ya da burada bir aile işi yapıyorsunuz. Ondan sonra bir takım insanlar var. Severek de başladınız bu işe. Bir topluluk var yani. Ama burada buradan birazcık zorlanacağınız, bu durumun içerisinde pek de bulunmak istemeyeceğiniz bir süreç olabilir. Burada aniden gelişen olaylar neticesinde bir değişiklik yaşayacak olabilirsiniz hayatınızla ilgili. <clears throat> İş, güç, para, kariyer konularıyla ilgili arkadaşlar. Onlu vakitler olabilir.
Şöyle söyleyeyim. Birli vakitler olabilir. Onlu vakitler olabilir. Ya da 20'li vakitler olabilir. Diyelim ki ayın 20'si, 21'i, anlatabildim mi? Böyle de olabilir. 1 ve 1, 10 ve 20 olabilme ihtimali var böyle bir şey. Şimdi diyorum ki onlu vakitler önemli, özellikle onlu vakitler olabilir. Neyse. Yani burada aniden karar değiştirip bu durumun size zarar verdiğini fark edip belki bu durumun içerisinden çıkacak olabilirsiniz. Diyorum ki bu kule kartından sonra ne olur? Ne olur? Evet. Şimdi buradan sonra ne olur arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Burada daha böyle mantıkla hareket edebileceğiniz, daha böyle mantıkla hareket edeceğim, ona göre kararlar alacağım deyip birazcık bir müddet arkadaşlar kadersel bir etki yani. Ondan sonra biraz kısır döngüye girecek olabilirsiniz birazcık zaman. Daha sonrasında arkadaşlar kendi gücünüzü elinize alıp yapacağınız yeni başlangıçlar ama daha aktif olarak ve burada daha çok sizi mutlu eden işlere odaklanarak, hani eğlenebileceğiniz, daha hoşunuza giden işlere doğru yönelerekten burada başarıya ulaşabileceğinizi görüyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yine şuna geliyor arkadaşlar. Yani burada yapacağınız şey sizin bence kendinizi mutlu hissedebileceğiniz hobiler. Anlatabildim mi? Daha çok böyle iş gibi değil de sizi iş gibi hissettirmeyecek işlere yöneldiğiniz zaman bu işlerde başarı sağlayacak olabilirsiniz. Şimdi o zaman diyorum ki duygusal hayatla alakalı, duygularla ilgili hayatına da neler olabilir 1 Temmuz'a kadar? Şimdi bunu direkt ayın 1'ine kadar vermedi. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu iş konusunu. Muhtemelen siz şu anda çalıştığınız şekil ve durumdan memnun olabilirsiniz. Ama dediğim gibi uzun vadede biraz zaman sonra bu durum size iyi gelmeyecek olabilir. Şimdi diyorum ki duygusal hayatta neler olabilir?
Şimdi canlarım, burada duygusal hayatta neler olabilir? Sosyal ortam, arkadaş çevresi, iş çevresi olabilir. Burada yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bir patron olabilir, baba figürü olabilir. Ondan sonra hani birazcık böyle egoları yüksek, kontrolcü yapıya sahip bir kişi olabilir. Diyelim ki eril arkadaşlar içinde yani güçlü bir karakter, imparator, imparatoriçe gibi güçlü bir karakterle yeni bir başlangıç yapabilme ihtimaliniz yüksek. Bu arkadaşlar ya arkadaş çevresi, iş çevresi, sosyal çevre olabilir. Böyle bir durum içerisine girebilirsiniz yani arkadaşlar. Diyelim ki siz bir babasınız. Bir patron, bir baba falan filan işte. Burada yine dediğim gibi sosyal çevre, arkadaş çevresi, iş çevresi. Kalabalıklar içerisinde yapacağınız bir yeni başlangıç olabilme ihtimali var. Evet, böyle bir durum verdi arkadaşlar. Şifa olsun diyorum. Sevgilerimi yolluyorum. Sevgili arkadaşlar, görüşürüz.